Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTuber oyunu oynayacağız. Yanımda Kasabi Art'tan Violet var.
Merhaba.
Merhaba Violet. Arkadaşlar oyunu biz önceden 1-2 yıl önce oynamıştık. Arkadaşlar biz şimdi video çekiyoruz. Bir bölümü ben oynayacağım, bir bölümü Violet. Şimdi karakterimizi tasarlayalım. İlerle.
Şimdi oyunu size anlatayım ben. Böyle bir tane ışıklı peri var.
Bunu.
Ben öyle diyorum. Bizim böyle bir tane YouTuber odamız var burada.
Bu bize oyunu anlatıyor. Konulardan birini seçin. Son zamanlarda hangisi trend acaba? Ben oyun kanalıyım usta. Yok ya.
Burada oyun ve oyun yemek,
Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle tıklıyoruz böyle. Video çekiyoruz.
seyahat ve başka içerikler var. Bunlardan video çekerek viral olmaya çalışıyoruz ve abone kasmaya çalışıyoruz.
Şu an oyun videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, tıklaya tıklaya böyle yapıyoruz.
Aslında oyun çok eğlenceli böyle. Plaketler falan da var.
Evet, gerçekten eğlenceli. Zaten ilk aşamada büyük ihtimalle videomuz viral olur.
Yayınladım.
Viral olmamış ama Lord.
Yorumları onaylamak için beğeni butonuna tıkla. Aa, bu kötü bir yorum. Ben oyunu hala hatırlıyorum ama. Yani bu şekilde böyle bilgisayarımızı falan geliştirebiliyormuşuz. Hemen yayınımıza başlayalım.
Gerçekten oyun çok güzel bu arada.
Neyle ilgili çeksek acaba?
Bence şu zamanlarda eğlence bence popülerdir.
Bence de. Evet arkadaşlar şimdi bakın biz bu. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar ne güzel dans ediyorlar. <laughs>
Diyor resmen yani. Çok hızlı konuşuyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynuyor. Arkadaşlar kedi göz kırpıyor.
Bu arada Lord'un kanalında daha fazla oyun içeriği gelecek. Bayağı bir oyun indirdik.
Evet. Mesela birkaç tane örnek vereyim. Ice Cream Road, Five Nights at Freddy's 2. Arkadaşlar bu arada duyuru videomu izleyenler bilir, Five Nights at Freddy's 1 belki seneye eklenir. Artık onu bitirdim.
Ama şöyle bir şey oldu. Biz Lord'un tabletini sıfırladık. O yüzden
Yoksa Harita Maraton'un ikinci bölümünü izleyenler bilir. Tabletimin şeyi çok doluyordu. Bu yüzden biz tableti sıfırlayıp Ama o zaman da hesabın şifresini aldığımız için yine eski hesaptan devam ediyorum.
Evet.
Yayınladım.
Şu an pek popüler değilmiş.
Ve aga be. Ama 41 abone.
Yalnız burada bir günün geçtiğini nasıl anlayacağız? Evet, gösteriyor mu? Şimdi sen 2 video çektin, ben de 2 video çektim o zaman.
Herkes 3 video çekse.
Tamam, 3 video.
Teknolojiyle ilgili. Tabii ki. Arkadaşlar videomuz 29 dakika sürecekmiş.
Şu an ben de yardım ediyorum çünkü çok fazla sürüyor bazı videolar.
Acaba köpeklerle ilgili olsa bir saat olur muydu?
Aslında burada şey var. Hızlı izlenme mesela şey var. Baksana be.
Bekle.
Ne yaptın?
Bilmiyorum, yaptım işte bir şey. Bas bas bas.
Bence şuraya basalım.
Acele üretimi.
Arkadaşlar şimdi reklam izleyip geliyoruz.
Arkadaşlar hızlı indirimi aldık. 24, 28 dakika hemen bitti. Al bakalım istediğin konuyu seç.
Evet. Ve viral oldu.
Ve oha resmen patladık arkadaşlar. Oha 326 abone. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa.
Evet. Şimdi ben de teknoloji çekeceğim o zaman. Bu arada şu kask için yapmamız lazım bir şey ama bence o kask çok kötü.
Yani.
Neyse başlayalım o zaman. Bu oyunda kız karakter isterim ama maalesef Lloyd'un karakteriyle devam edeceğim. Şimdi teknolojiyi çizelim. Teknolojiyi üretelim hemen.
Seninki 59 dakika.
Evet, 59 dakika. Biz yine acele üretiminden şey yapıp geliyoruz. Burada postacı varmış. Ona da bakalım ne getirmiş. Evet. Hemen alıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar şu an kahvemizi aldık ve çok hızlıyız.
Şu anda ve buna bastıkça daha hızlı oluyor.
Ben de hızlandırayım.
Bu arada bunda bayağı parmağınızı yormanız lazım burada.
Arkadaşlar o bir elmas aldım.
Şu an postacı yine geldi.
Ne?
Hadi gidelim.
Oo, nereye gittik?
İşbirliği yapmak ister misin? Bence yapalım çünkü daha fazla beğeni alırız diye düşünüyorum.
Olur.
O zaman hadi bakalım.
Ne yapacağız?
Reklam izleyip onun sponsoru olacağız. İşbirliği yapacağız.
Evet arkadaşlar acele üretimi aldık ve ne kadar hızlı.
Şimdi evet. Onu alamayız şu an. Zaten acele üretim var. Bu arada biz sponsor olacaktık ama bir hata oluştu.
Olamadım.
O yüzden olamadık.
Ve yine viral.
Ve yine viral oldu yine.
Bu teknoloji çok viral.
Oo.
Fena kazanıyoruz ya.
Şimdi ay bu kask çok kötüymüş ama bunu takacağız herhalde. Evet, takıyoruz maalesef.
Evet takmasak olur mu?
Şimdi film. Aa, film istiyorlar. Bu şey de ne? Film istiyor çoğu kişi.
Tamam.
Şimdi 2 film 2 oyun istiyorlar.
O zaman bir film sen çekeceksin. Bir film ben çekeceğim.
Ha, 3 oldu. 3 oldu bu da.
Ney?
Kedi oldu.
4 oldu. Oyun videosu istiyorlar. Oyun videosu çekmemiz lazım. 4. Şimdi oyun videosu çekeceğiz çünkü bayağı bir takipçimiz oyun videosu izledi.
Dur bir dur. Ama ben bir şey bulmuştum.
Boş ver.
59 dakika.
Tıkla tıkla tıkla.
Bakayım. Ben de yardıma geldim.
Evet, bence biz acele üretimine basalım yine.
Abartma.
O zaman hadi yaparız.
O zaman yapmayız.
Şu anda 46 dakika bekleyemeyeceğimizden dolayı ve böyle olmayacağından dolayı acele üretimine basıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şu anda çok feci şekilde
Fena hızlandık. Fena hızlandık.
herkes çalışıyordu o yüzden. Şimdi oyun videomuzu da yayınlıyoruz.
Ve yine
Yine viral oldu.
Amstel patlayacağı belliydi.
Evet. Tamam diyoruz şimdi.
Aa, Minecraft.
Minecraft şeyini kazanacağız. Şimdi yorumlara bakalım.
Ya dur bir dur bir dur. Aa, 1000 abone bile gidiyor.
Oo, 1000 aboneye ne ara geldik? Bir dur.
Çok hızlı. Çok viral oldu.
Evet. Şimdi yorumlarımıza nereden bakıyorduk biz? Hı. Nutella banyosu yap. Şimdi köpek bir tane istiyorlar. Oyun istiyor.
Köpek.
Oyun, iki oyun, bir köpek. Bir kedi, iki kedi, iki oyun, iki, üç, üç oyun, üç, dört oyun, üç köpek, kedi, dört kedi, beş kedi, 5 oyun.
Kediler. Bu arada 3 kedi, ben bir tane daha kedi biliyorum.
İnşallah 5 oyundur yani. 5, aman 6 oyun oldu. Ay yanlış yaptım. 6 oyun. 6 oyunumuz var. Fazla oyun istendiği için yine oyun çekiyoruz ama bir sonrakinde kedi çekeceğiz. Yine acele üretiminin yardımına ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar.
Şu anda ulti açtık. <laughs>
Biz dokunmuyoruz bile.
Evet. Ve bitirdik. Ama bu oyun bence biraz saçma olmuş böyle yapması. Çünkü sürekli reklam izliyoruz. Ya hayır. Bu biraz kötü oldu, evet.
Şimdi sen kaç el oynadın?
İki el oynadım sanırım. Doğru ya
Yok dur bir. 2 tane mi şey? 2 oyun.
Bir bakalım videolarımıza.
Bir teknoloji.
Lloyd, şimdi sen oynayacaksın sanırım. Bak. Kedi istiyorlar senden.
Tamam.
Kedi yap, tamam mı?
Olur Violet.
Videolarımız patlamadı çünkü kedi yapmadığımız için. Oyunda istiyorlar ama kedi daha fazla istiyorlar. Al bakalım, kedi yap.
Kedi yaptı, çok garip bir cümle oldu.
Aynen, kedi içeriğini paylaş.
Evet kediler. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık denemek istiyorum.
Bence deneme çünkü 58 dakika diyor.
O zaman yine içerik üreticisi.
Evet hemen acele üretimi.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve videomuz inşallah viral olur. Bakalım.
İnş.
Ve viral oldu.
Viral.
Keşke ben de viral yapabilseydim.
Videomuzu izleyelim.
Bu arada biz resim videolarımız için
Video 200 viral puan kazandık.
Lloyd da oyun videoları için çok fazla uğraşıyor. Biz bunu görüyoruz. Bu arada Lloyd bizim kuzenimiz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Lloyd bizim kuzenimiz. Biz de bildiğiniz üzere Sakura, Katsuya ve Lain'le videolar çekiyoruz.
Şu an memleketteyiz. Violet.
Ve yeni çizim defterleri aldık. Bunlarla kombinler yapıyoruz. Yani iki tane kişi bizden bir şeyler istemişti.
Arkadaşlar ben dün bunlara bakmıştım. 5 TL'ydi. 10 pardon. 5 elmastı. 10 elmas olmuş. Bunlara da mı zam gelmiş?
Evet, onlara da zam gelmiş.
Bunlar da 100 elmastı. Abo, bu 500'e çıkmış.
Neyse hadi şimdi Lloyd sen zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Bekle. Bir bak.
Bu arada yorumlarda ne istediklerine bak.
Ay.
Yorumlarda ne istediklerine bak.
Miau.
Ben hep film gördüm. Film çekmen lazım. Lloyd.
Oyun için.
Film çekmen lazım.
Abo.
Hep film istediler. Film istiyorlar.
Ne küfür ediyorum lan?
Film istiyorlar. Lloyd geç onu.
Bir saniye. Bir adet poster her şeyi değiştirelim.
Şimdi kediler... Ya hiç popülerlik şeyimiz yok şu an.
Bayağı iyi gelmiş. Kedi mi film mi?
Kedi aman film istiyorlar. Sinema istiyorlar. Ve başladı. O zaman yine acele üretimi yapıp.
Evet arkadaşlar, çok hızlı oldu.
Bu arada kafamızdaki Minecraft
Evet. Ya. Arkadaşlar durun bir. Ben bir adet kedi, bir adet de bir adet de bundan çektim. Bu benim son videom.
Hayır.
Oyundaki.
Yalnız bir şey diyeceğim. Çok az popüler oldu. Neyse bana ver şimdi, benim sıram.
Yo, benim daha bir sıram daha var.
Öyle mi?
Oyun.
Hep oyun istediler.
Oyun acaba? Arkadaşlar.
Okumana gerek yok. İşaretleri yeter. Okumana gerek yok. Kedi istediler, film istediler ve oyun istediler. Şu an kedi alma, kedi çek.
Bir kedi daha.
Şimdi Lloyd kedi çizecek.
Bir adet poster daha.
Ya ben niye kedi çizecek diyorum. İyice de resme dalmışım. Bu arada şu anda
Artık video başına 500 abone gelecek.
yaklaşık 1900
Arkadaşlar.
kediydi.
Kediler.
Bu arada
Tabii ki yine ne izleyeceğiz?
acele üretimi. Bu arada oyunun en sevmediğim yanı tabii ki de acele.
Üretimi. Başka.
Arkadaşlar videoyu 20 dakikada bırakacağız. Bir ilk dakikasını acele üretimi izlemeden yaptık herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Şu anda çok feci oyuna daldık yani resmen.
yayınlayalım.
Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. Bak ben sana demiştim.
Viral.
Şimdi sıra bende.
Dur bekle, dur yorumları halledeyim.
Yorumları ben halledeyim. Çünkü 1000 abone geldi ve 3426 abone olduk.
Oha, 1000 abone geldi.
Keşke gerçekte de böyle olsa.
Keşke.
Ve o kedi kulakları geldi.
Çok tatlı olduk.
Evet, yine reklam gelmesin. Heh, tamam. Şimdi buradan bakalım, bir kedi istedi, film istedi, oyun istedi, oyun istedi, kedi istedi. Film istedi. Daha fazla film istedi. Ay yanlışlıkla. Kedi istiyor yine.
Fifin.
Bence kedi daha fazla istendi. O yüzden kedi çekiyoruz. Bu arada bu oyunda biz yine acele üretimi hemen geliyoruz. Şu anda çok feci hızlı yaptık.
Arkadaşlar bu arada Violet'in de bu son kalan iki videosunu bir oyun yapsın, paylaşsın. Bugünlük videoyu bitireceğiz.
Evet. Şu an viral oldu.
Evet, viral. Arkadaşlar kedileri niye bu kadar çok seviyorlar ya?
Vallahi bilmiyorum,
Sevilmeyecek hayvan değil, onu ben de biliyorum.
ben çok seviyorum.
Ben de çok severim. Ay inek, hayır hayır, mö mö geliyor.
Mölü. Şimdi bakalım dokunaklı.
Arkadaşlar burada kedilerle ilgili her şeyi anlatıyoruz.
Şimdi film istedi, kedi istedi, kedi istedi, oyun istedi, film istedi, kitap istedi. Uf, hangisini istiyorsunuz?
Burada okuyamadığım için okumaya çalışıyorum.
Vallahi bence şu anda kedi istiyorlar yine.
Tabii ki.
Şimdi acele üretimini yapıp yine geliyoruz.
<laughs>
Şu an reklam izleme şeyimiz kalmamış.
Arkadaşlar.
O yüzden elmas harcayacağız. Dırırım, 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 dırırım. Ya bir şey diyeceğim, elmasımız bitti.
Bir saniye. Biz bir dahaki turu 59 dakika boyunca tıklamak zorundayız.
Maalesef. Ama şimdi şuradan elmas kasabilirim diye düşünüyorum.
En azından viral olduk.
Şimdi film istedi. Kedi istedi, film. Sanırım en fazla kedi ama yine kedi istiyorlar. Bir doyamadılar kedilere. 2 tane kedi istediler.
Arkadaşlar şu anda alamıyoruz. Maalesef ki 59 dakika boyunca tıklayacağız.
Dur bir saniye. Bir saniye. İnşallah postacı gelir arkadaşlar.
İnşallah gelir. O zaman hadi başlayalım. Sanırım film istemişlerdi. Ay kedi istemişlerdi ya.
Belki gelmiştir. Acı üretimine hakkımız yok.
Bakalım. Yok maalesef.
Tıkla.
O zaman postacıyı bekleyeceğiz. Ben şöyle tüm uzun uğraşlar sonucunda videoyu bitirdim.
Bitirmeyi başardık.
Ve popüler. Artık bu da popüler olmasaydı gerçekten ben kendimi suçlardım.
59 dakika boyunca kutladık. Tıkladık. Oha, 4000 abone gelmiş.
Evet. Ve saç.
Hayır ya. Bu saç çok kötü.
Ay bu ne? <laughs> Cidden çok kötü.
10.000 abone.
11.106 abone olmuşuz bu arada.
Beğeni plaketimiz de geldi.
Bir dakika, kutu teslimatlarını göstermeyi tamamen unutmuşum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde burayı oynayacağız. Biz yavaş yavaş videomuzu... Arkadaşlar bu ücretsize basmanız için sizlerden 20 like bekliyoruz. Bunun ikincisini dediğimiz gibi 20 like gelince çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.